Baba, bunu ben takabilir miyim?
Oğlum burası tehlikeli, düşersin ya.
Senin boyun yetmez ki zaten oraya.
Yo, sandalyenin üstüne çıkarsam yetişir bir kere.
Şimdi bir dakika tartışmayın. Akşama yemekte hamburger yemek ister misiniz?
Evet.
Kim geldi?
Meral gelecekti de. Gel, hoş geldin.
Ay hoş bulduk bacım. Ay burası ne güzel evmiş Asiye. Ay çok güzelmiş. Hayırlı uğurlu otur bacım.
Gel, aşağısı da çok güzel, gel.
Şimdi oğlum bu ikinci sıraya senin elindekini takacağız, tamam mı?
Tamam. Meral teyze geldi.
Benim. Oğlum yere niye atıyorsun?
Oh yakışıklım. Özledin mi beni?
Meral abla hoş geldin.
Ay hoş bulduk canımın içi.
Meral'cim hoş geldin.
Hoş buldum, kolay gelsin. Ne güzel olmuş ya burası. Ay ben sizi nasıl özlemişim, nasıl?
Meral teyze ne getirdin?
Portakal tarçınlı kek yaptım sana.
Ya niye zahmet ettin Meral ya?
Ay bacım ne zahmeti. Çay da koyarız böyle hep beraber yeriz ha.
Hadi baba hadi. Şu son kutuyu açalım.
Gel aslanım açalım, gel aslanım gel. Gel bakalım gel.
Ne oldu Meral, niye baktın?
Al baba.
Şey bacım, e, konakta değilsiniz ya artık. Niye hala baba oğul gibi davranıyorlar?
Oo, onlarınki büyük aşk, öyle kolay kolay bitmez. Gel biraz bahçede oturalım seninle. Nergis'cim çay demler misin anneciğim?
Tamam annem.
Ay bacım, vallahi çok güzel evmiş ya. Böyle hayırlı uğurlu oturun inşallah.
Öyle değil mi? Gerçekten ben de çok sevdim.
Bacım, sen niye durgunsun bakayım?
Yani öyle ya da böyle kaçak hayatı yaşıyoruz Meral.
Tamam yeni eve taşındık ne güzel ama şimdi kapıya bir komşu gelecek. Açarken falan tedirgin olacağım.
Ay aman açma sen de kapıyı. Boş ver. Ne yapalım be bacım? Ay buna da çok şükür.
Öyle öyle çok şükür. En azından çocuklarım yanımda.
Evet işte bak böyle sen hep böyle iyi düşüneceksin. Öyle kötü düşünce falan yok artık senin hayatında. Hem bak şu konağın böyle yaygarasından da kurtuldun. Bir güzel başını dinlersin burada.
Evet. Neyse boş ver. Zuhal nasıl?
İyi ne olsun. Ee, almışsındır herhalde haberi sen de.
Yani Mahir söyledi hamileymiş. Hatta çocuk ondan mı diye bir heveslendi ama senden değil demiş Zuhal.
Heveslendi derken?
Yani bir çocuğu olması fikri heyecanlandırmış onu, anladım ben. Hatta kendi de itiraf etti. Ama işte onun yaratacağı kargaşadan biraz çekindi herhalde. İstiyor ya bir çocuğu olsun. İnşallah bir gün olur.
İnşallah.
Hanımlar, çay olmadan kekten yeme şansı var mı? Uğur Bey soruyor da.
Tamam ben koyayım şimdi bize de getireyim.
Ay heveslendi demek.
Ya hadi baba ya, niye çalışmıyor bu? Çalışsın.
Uf, Uğur çok mısmıslandın ya.
Ya bunun kablosu eksik çünkü o yüzden çalışmıyor.
Ya şimdi biz bunu oynayamayacak mıyız?
Ah. Ya biz bunu böyle karambolde çöpe mi attık, ne yaptık? İçinden çıkacaktı normalde. Ee, şöyle yapalım, gidip alalım o zaman.
Evet evet hadi gidelim.
Uğur ya uğraştırma şimdi adamı. Mahir sen de yarın işten dönerken falan alırsın. Boş ver.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Şimdi gider alır geliriz. Nergis sen de gelsene.
Tamam gelirim.
Yani şu senin istediğin bir tane gece lambası vardı ya, onu seçersin ha.
Olur.
O zaman meyve niye çıkalım.
Evet çıkalım.
Size bir şey lazım olursa ararsın beni, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Kokulu bir ışığından ver bakayım anne.
Mua.
Ben kıskanırım ama.
Ay, gel seni de öpeyim. Oh, oh rujladım işte.
Hadi öpücük faslı bittiyse gidelim.
Tamam.
Hadi.
Hadi Asiye. Hadi Asiye aç şunu. Gözünü seveyim Asiye'm, hadi aç şu telefonu. Lan manyak polise ihbar etmiş olabilir mi ya?
Asiye. Hadi Asiye'm aç şu telefonu, gözünü seveyim. Bak kaybedemem ben seni bir daha, hadi lütfen. Hadi Asiye aç, gözünü seveyim, aç şu telefonu.
Ne oldu bu acaba ya?
Sürpriz.
Helin, ne işin var burada?
Yetiş Cemal, yetiş.
Asiye gerilme bu kadar ya. Şöyle bir evinizi ziyaret edeyim dedim. Oo.
Ne istiyorsun Helin?
Eviniz bayağı güzelmiş. Büyük, ferah. E bir Demirhan konağı değil tabii ki ama yine de idare eder tabii. Sen alıştın artık köşklere, konaklara.
Bunları söylemek için buraya kadar fazla zahmet etmişsin. Ben burada gayet mutluyum. Ama tabii sen mutlu olmamı da hazmedemiyorsun herhalde.
Ya Asiye ayıp ediyorsun yani sen evine ilk defa gelen bir misafire böyle mi davranıyorsun? Ben sana böyle mi davrandım? Aylarca evimde kaldın. Yediğin önünde yemediğin arkanda, hediyeler, partiler, pervane oldum etrafınızda. Yine de yaranamadım ama size değil mi?
Helin, hani bizim yüzümüzü görmek istemiyordun? Neden geldin? Ne alıp veremediğin var benimle?
Asiye. Aslında ben sana bunu önceden de söyledim. Bizim Cemal'le gayet mutlu bir evliliğimiz vardı. Cemal, Ahmet, ben. Huzurluyduk yani, yaşayıp gidiyorduk. Ta ki sen çıkana kadar.
Niye anlatıyorsun Helin bana bunları? Bana ne?
Sana ne mi? Sen benim evliliğimi mahvettin ya. Şimdi bana ne mi diyorsun?
Helin bak, benim hiçbir zaman sizin evliliğinizle bir alıp veremediğim olmadı.
Ben ne yaptım, ne ettim? Yani ne yaptıysam <laughs> bir türlü seni unutturamadım Cemal'e ya. Gerçekten. Ya her şeyi denedim. Gittim aşığını öldürmüş dedirttim ama unutturamadım.
Sen de işin içindeydin yani, öyle mi? Gerçekten acıyorum sana.
Bana acıma. Sen kendine acı. Çünkü bugün burada her şey bitecek.
Ne saçmalıyorsun Helin?
Helin. Bak iyi değilsin sen. Lütfen gider misin?
Evet iyi değilim. Hiç iyi değilim hem de. Çünkü beni delirttin. Hepiniz beni el birliğiyle delirttiniz. Hayatımı mahvettin.
Helin saçmalama lütfen.
Korktun mu? Ha? Maviş korktun mu? O adamı öldürürken ne hissettin Asiye? Korktun mu? Ben şu an hiç korkmuyorum biliyor musun? Şuracıkta gırtlağını kesebilirim senin.
Helin lütfen.
Asiye! Asiye aç kapıyı. Asiye gözünü seveyim. Asiye aç kapıyı. Asiye çabuk. Asiye gözünü seveyim aç kapıyı çabuk. Asiye!
Korktum. Maviş gerçekten çok korktum. Ama ben katil değilim ki. Katil olan sensin.
Asiye!
Ve senin cezanı da ben vermeyeceğim.
Helin ne yaptın?
Gerekeni yaptım Asiye. Artık her şey bitti.
Sen lütfen gözünü seveyim aç kapıyı Asiye.
İhbar aldık. Burada bir cinayet zanlısı saklanıyormuş.
Evet benim. Cemal Kaya. Halil Ekber'i ben öldürdüm.
Cemal dur. Hayır. Saçmalama.
Asiye. O iti ben öldürdüm tamam mı?
Cemal hayır.
Kimseye başka bir şey söyleme, ben öldürdüm.
Cemal, Cemal saçmalama Cemal.
Hadi gidiyorum.
Cemal bir dur. Cemal, Cemal. Ne oluyor?
Babacığım gitme. Baba gitme.
Baba ne oluyor?
Sizi çok seviyorum tamam mı?
Baba.
Çok seviyorum sizi. Sakın unutmayın tamam mı?
Baba nereye?
Çok özledim.
Babacığım gitme.
Tamam mı canım kızım? Özür dilerim.
Cemal konuşalım. Konuşalım bir dakika dur Cemal.
Hayır. Çocuklar sana emanet tamam mı? Asiyem. Ben dönene kadar çocuklarınıza iyi bakın.
Gidelim.
Cemal, Cemal.
Tamam, tamam, tamam.
Anne nereye götürüyorlar? Helin ihbar etmiş beni, suçu üstlendi ben yaptım dedi.
Ya sen bizden ne istiyorsun ya?
Kesme! Sen ne istiyorsun bizden? Yok bu böyle olmayacak. Ben gideceğim, teslim olacağım. Cemal'in üstlenmesine izin veremem. Mahir gideceğim, teslim olacağım.
Anne hayır. Senin polise teslim olmana izin veremem, tamam mı? Asıl suçlu benim çünkü.
Nergis bak lütfen. Daha önce de konuştuk. Lütfen bak senin karışmanı istemiyorum. Lütfen kızım.
Anne ne olur. Ne senin ne de babamın hapse girmesini istemiyorum.
Nergis lütfen diyorum. Bak daha fazla tartışmak istemiyorum. Lütfen.
Ablacığım ağlama.
Bakın biliyorum çok streslisiniz ama sakin olun lütfen. Çok iyi avukatımız var. Onu arayacağım. Halledeceğiz, tamam mı? Merak etmeyin. Nergis. Bir elini yüzünü yıka, kendine gel, tamam mı canım?
Anne, anne girme hapishaneye, ne olur bırakma bizi.
Oğlum bak şimdi Mahir abin avukatla konuşacak, tamam mı? O bize yol gösterecek, tamam mı? Sakın korkma.
Alo. Ee, Banu Hanım merhaba. Ya çok acil sizin e, desteğinize ihtiyacım var.
Avukatınızı arayın. Hemen ifade vereceksiniz.
Avukata gerek yok memur bey. Ben söyleyeceğimi söyledim. Halil Ekber'i ben öldürdüm. O şerefsiz benim kızımı taciz etti. Cezam neyse çekmeye razıyım.
Zor bir durum. Anlıyorum ben sizi. Siz yine de avukatınızı arayın. Eğer avukatınız yoksa Cemal Bey, biz size avukat atayacağız. Avukatınız gelince ifadenizi alacak.
Tamam. Prosedür neyse uygulayın.
Nezaret alın.
Babacığım gitme. Baba gitme.
Baba ne oluyor?
Sizi çok seviyorum, tamam mı? Siz bunu unutmayın. Çok seviyorum sizi. Sakın unutmayın, tamam mı?
Baba nereye?
Kardeşim geç hadi.
Eyvallah. Girelim bakalım.
Kim bilir kaç yıl yiyeceksin? Cinayetten yargılanıyorsun. Ama çok mutlusun maşallah.
Aynen. Memur kardeş biliyor musun? Bugün hayatımda ilk defa oğlum bana baba dedi. Ben hayatımda ilk defa doğru bir şey yaptım. Ne yaptım biliyor musun? Ailemi geri kazandım. Hayır şimdi ben sana soruyorum. Ben mutlu olmayayım da kim olsun? Vallahi bak sen söyle.
Deli midir nedir ya?
Yani size anlattığım gibi Cemal suçsuz. Lütfen çıkarın onu oradan.
Hanımefendi bakın. Dediğim gibi ifadenizi aldık. Artık yapacağınız bir şey kalmadı.
Ya nasıl yapacağım? Yani anlattım ya size ya şahitler var, deliller var.
Hanımefendi dışarıda bekleyin isterseniz.
Yok dışarıda bekleyemem. Ben burada bekleyeceğim. Ee, Cemal'e söyler misiniz? Onunla görüşmek istiyorum.
Tamam hanımefendi, peki. Cemal Bey'i görüş odasına alın. Eşiyle görüşeceğinin bilgisini verin ona, tamam mı?
Of.
Babam bizi korumak için teslim oldu. Halil Ekber'i ben öldürdüm.
Nergis ne diyorsun sen? Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Halil abi bana tecavüz etmeye kalktı. Ben de kendimi korumak için onu öldürdüm. Annem de bizi korumak için suçu üstlendi ama asıl suçlu benim.
Tamam. Tamam canım bak ağlama. Kaç yaşındasın sen?
on altı.
Avukatın gelmeden ifadeni alamayız. Annenin gelmesi lazım.
Hayır, kimseyi aramanıza gerek yok. Suçu ben işledim diyorum.
Tamam canım bak sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Ya bakın şimdi babama sorsanız cinayet nerede, ne zaman işlendi hiçbirini bilmiyor. Suçlu benim, lütfen onu çıkarın.
Tamam bak dediğim gibi avukatın gelmeden ifadeni alamayız. Tamam bak sakin ol, sakin ol tamam mı? Tamam canım.
Cemal Bey görüşme kabul etmiyor.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya?
Hanımefendi bakın duyduğunuz gibi Cemal Bey sizinle görüşmek istemiyor.
Duydun mu işte, babam seni görmek istemiyor. Git buradan.
Tamam canım gel. Gel bak biz seni misafir edelim. Annenle baban gelecek zaten korkma tamam mı? Ağlama. Gel bakalım şöyle.
Helin kızım.
Oh, anne, Cemal benimle görüşmek istemedi.
Ne? Peki nedir durumu? Yani tutukladılar mı?
Yok ya, Nergis suçunu itiraf etti.
Ne?
Nergis mi?
Evet, o öldürmüş adamı yani kendini korumak için.
Ha, demek Asiye yapmamış.
Kızın başına gelenlere bak ya, inanılır gibi değil yani, olacak iş değil ya.
Abi, Nergis suçunu itiraf ettiği için acaba Cemal'i bırakırlar mı?
Pes yani Helin. Ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Küçücük kızın başına gelenlere bak neler yaşamış. Sen hala Cemal Cemal diyorsun ya.
Tamam Raci, üstüne gitme.
Sen zaten Helin'in üzerine gitmeye gitmeye olmuş bütün olanlar. Yani ikinizin de yaptığının hiçbir açıklaması yok. Nergis itiraf etmiş, ifade veriyormuş içeride.
Tamam.
O adamı ben öldürdüm diyorum. Lütfen babamı çıkarır mısınız?
Tamam kızım, sakin ol. Buna ben karar veremem. Zaten senin yaşın küçük, ailenin gelmesi gerekiyor. Belki bir avukat tutarlar. Önce bir konuşalım.
Ama ben dışarıdaki polislere söyledim. Annemi çağırmayın diye. Bakın eğer annem gelirse teslim olmaya çalışacak. Ona sakın inanmayın, tamam mı?
Komiserim annesi gelmiş.
Gelsin.
Nergis niye böyle yaptın? Ne konuştuk Nergis biz?
Anne.
Ne konuştuk kızım?
Anneciğim, anneciğim üzülme. Bak ben en doğrusunu yaptım, tamam mı? Çok mutlu olacağız buradan çıkınca.
Beyefendi avukatınız var mı?
Var efendim, ayarladım, yolda geliyor.
Tamam, avukat gelene kadar Nergis'i nezarette misafir edeceğiz.
Ne olur hayır hayır lütfen yalvarıyorum yapmayın. Ne olur yapmayın.
Maalesef prosedür bu.
Beni götürün, ben öldürdüm. Ben yaptım. Ben öldürdüm adamı.
Anne,
Lütfen yapmayın diyorum ya.
Bitti her şey. Ben söyledim, teslim oldum. Bitti. Bana cesur olmayı sen öğrettin. Ben hiç korkmuyorum. Her şey çok güzel olacak anne, söz veriyorum. Uğur'a da veda edemedim, bana kızmasın, tamam mı?
Yapmayın lütfen, hayır.
Benim için üzülmeyin, ben çok iyiyim anne.
Nergis.
Seni çok seviyorum. Çok güzel olacak her şey.
Ee, annesi de yanında. Ne zaman çıkarırlar Cemal'i?
Helin içeride kim bilir nasıl bir aile dramı yaşanıyor, sen hala ne diyorsun ya?
Heh, çıktılar.
Ne oldu, görebildiniz mi Nergis'i?
Gördük gördük. Biraz kendine gelsin anlatacağım.
Oğlum, avukat falan lazımsa gönderelim.
Abi ben hallettim avukat işini, yine de sağ ol.
Ha, Nezih Bey. Cemal içeride, onu hemen çıkarmamız lazım.
Ne istedin Helin bizden? Ha? Ne istedin kızımdan?
Asiye tamam.
Asiye, ben senin kızından ne isteyebilirim? Ben nereden bileyim böyle olacağını?
Helin tamam yeter. Hadi biz içeri girelim tamam. Hadi siz de içeri girecekseniz girin hep beraber hadi. Tamam. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Çok sağ ol.
Halledeceğiz tamam. Ben içerideyim, bana haber verin bir şey isterseniz.
Geleceğim gel. Gel otur. Gel, gel.
Baba, baba.
Nergis'im. Kızım ne işin var senin burada?
Baba, o pisliği annem öldürmedi, ben öldürdüm.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen kızım? Nergis'im. Nasıl?
Annem beni korumak için öyle dedi herkese. Ama ben polise her şeyi itiraf ettim. Artık önümüzde hiçbir engel kalmadı. Ben buradan çıkınca mutlu olacağız ve birlikte olacağız.
Ah be kızım, sen niye böyle bir şey yaptın? Ha? Ben üstlenmiştim suçu. O benim suçum Nergis'im. Senin cezanı ben çekecektim. Sen niye yaptın böyle bir şey be kızım?
Babam, sana inanmazlar ki. Sen Halil'i tanımıyorsun bile. Orada değildin ki baba.
Değildim. Allah beni kahretsin, değildim. Çekip gitmiştim çünkü. Özür dilerim bir tanem. Yanında olamadığım için özür dilerim. Seni koruyamadığım için özür dilerim. Keşke yanınızda olsaydım da. Belki böyle bir şey olmazdı. Özür dilerim. Canım Nergis'im. Çok özür diliyorum. Bir tanem benim.
Babam benim. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Affet beni.
Ama ağlamayın, anneme de söyledim. Bak biz mutlu olacağız şimdi, tamam mı? Tamam mı? Ben bu felaketi yaşamasaydım belki biz hiç bir araya gelmeyecektik. Bu felaket başımıza gelmeseydi biz sana gelemeyecektik baba.
Canım kızım.
Seni çok seviyorum.
Cemal Bey, ifadeniz alındıktan sonra serbest kalacaksınız Cemal Bey.
Kızım buradayken ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bakın bu mümkün değil. Suçsuzluğunuz kanıtlanmışken burada daha fazla kalamazsınız.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben kızımın yanında kalacağım.
Cemal Bey, burayı daha fazla meşgul edemezsiniz lütfen.
Babam. Hadi git. Annemin Uğur'un sana çok ihtiyacı var. Ben hiç korkmuyorum. Kimin kızıyım ben?
Allah bir tanem ben seni nasıl bırakayım şurada ya? Ulan bu nasıl bir şeydir Allah'ım, nasıl bir şeydir?
Cemal Bey, lütfen buradan çıkmanız lazım.
Baba hadi. Hadi annemin yanına git lütfen. Hadi lütfen.
İzin verin de bari kızıma doya doya sarılayım.
Müsaade eder misiniz memur bey?
Tabii.
Sakın korkma tamam mı? Baban çıkaracak seni buradan. Söz veriyorum. Sen buradan çıkacaksın, sakın merak etme tamam mı? Tamam mı bir tanem benim?
Biliyorum. Seni çok seviyorum. Anneme sıkı sıkı sarıl tamam mı?
Sen sakın onları merak etme tamam mı? Sakın aklın dışarıda kalmasın.
Baba.
Ya bir tanem.
Müzik kutunu kırdığım için çok özür dilerim.
Bu nasıl laf öyle be? Müzik kutusu ne? Asıl ben bütün kırdıklarım için özür dilerim senden. Ama sen buradan çıkacaksın ve biz bir daha hiç ayrılmayacağız. Tamam mı? Tamam mı babasının bir tanesi?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Artık çıkmanız gerek.
Cemal Bey.
Tamam. Tamam. Çıkacağım buradan.
Baba.